Mutluluk Bulaşıcıdır Gülümsemek gibi adlı kitabınızın ismi nereden geliyor? Ya mutluluk bulaşıcıdır çok Google'da çok kullanılan bir cümle. Ve sonra şey yani ben son yıllarımda kişisel gelişme ağırlık verdiğim için mutluluğu, mutluluğun asıl temel noktası gülümseyebilmek. Eğer gülümsemeye başladığınız zaman önce kendinizi mutlu ediyorsunuz, sonra yakın çevrenizi, sonra herkesi mutlu edebilirsiniz. Onun için mutluluk bulaşıcıdır. Ancak ilk çıkış noktası mutlu olabilmek ve gülümsebilmek. Gülümsemek yoluyla herkesi mutlu edebilirsiniz. Evet. Kitapta şöyle başlıyor zaten. Bu kitapta aşırı mutluluk içerir. İçinde sadece mutluluk barındırır. Tabii evet. Kitapta tamamen yazılan yazılar mutlulukla ilgili. Yani oradaki af aforizmalarda mutlulukla ilgili evet. Şiirler de mutlulukla ilgili, yazılar da mutlulukla yani ilgili. Yani bu kitabı okuyanlar bir nevi kendini bir belli zaman diliminde de olsa olumsuzluklardan alıkoyacak. Tabii tabii, gel gitleri olmayan bir kitap. Evet. Yani ilk çıkış noktası mutluluk, son bitiş sayfası da mutluluk. Yazı Yazıların tamamı mutlulukla evet. ilgili. Yani örneği olmayan bir kitap. Daha önce yazılmamış çünkü e, şu var, gel gitleri olmayan bir kitap. Önce siz mutluluktan bahsedersiniz, sonra işte geriye dönük. Çıkış noktanız mutsuzluk olur. Bu evet. kitapta böyle bir şey yok. Bu kitap tamamen mutlulukla ilgili. Tüm içeriğiyle mutluluğu anlatan tabii, kitaptan tabii. hemen evet. sonra bu sefer de farklı bir konuya ele aldınız. İnsan Bankası 2067.